Alo.
Ali.
Alo.
Beni hatırladın mı Ali?
Sen kimsin be?
Hakan Hakan, bu Recep amca yok muydu?
Ya arama artık beni, neden arıyorsun Hakan?
Bak bir şey anlatacağım sana, çok fena. Bak dinle beni.
Ya gene ne anlatıyorsun amına kodum yalancısı?
Bak dinle. Ben bu Bak çok önemli değil, bir dinle bir dinle.
Sik amcanı git, rahatsız etme bak.
Kapama kapama kapama, bir dinle bir dinle.
Kapıyorum amına, sik amcanı.
Bir dinle amına kodumu, bir şey anlatayım sana, bir dinle. Ananı sikeyim senin ya.
Alo.
Ya bir dinle, gözünü seveyim, çok önemli diyeyim sana.
Bak.
Bak vallahi bir kapama tamam, beğenmezsen sonra kapat amına kodumu gerçek.
Bak Hakan. Bağırma be, çenenin yayını sikeyim bak. Ne bağırıyorsun?
Alo bak bir dinle bir dinle.
Hakan'cığım bak beni arama. Bak polise şikayet etmek istemiyorsun sen.
Bak bir dinle, bir şey söyle tamam, sonra beğenmezsen kapat. Bu Recep amca yok mu sen buna sinir değil misin ya? Anasını sikeyim demiyor muydun Recep'in?
Burgazlı Recep. Onun amcını sikeyim.
Tamam bak ben buna cin bulaştırdım.
Nasıl şey be?
Bildiğin cin bulaştırdım ben buna.
Abi öyle şey olur mu amcını sikeyim be? Yalan atma gene bana be ya.
Bak dinle bir dinle. Ben buna bir cin bulaştırdım. Şimdi ben bunu arayayım. Diyelim ki cini beraber bulaştırdık.
Nasıl?
Bak beni dinle, bu adamı senden kurtaracağım. Bu çünkü seni arıyor, ben internette düşüyor, görüyorum ben internette.
Mahsustan mı bulaştırdın sen buna?
Yok hakikaten bulaştı. Ben göreyim, bu seni arıyor, bir tane Hakan diye bir çocuk var. Bunun yanında bir tane daha Hakan var.
Tanımıyorum ben onu da amcını sikeyim.
Arıyorlar seni, internete koyuyorlar telefon şakalarını. Ya, televizyona koyuyorlar.
Nasıl televizyona mı koyuyorlar?
Sen aslında hani sövüyorsun ya, Recep diyor beni arıyorlar falan diyor sana. Aslında yalan, Recep yanında bir tane kızan var. Recep beraber arıyor seni.
Ara bakayım onu sen. Ben bir şey konuşacağım onunla şimdi.
Dur dur bir konuşma, bak ben buna cin bulaştırdım diyeyim sana.
Amını siktimini bak.
Ben buna cin bulaştırdım diyeyim sana.
Sen de yalan atmıyorsun değil mi bak?
Yok yalan atmayayım, ben sendenim amına koyayım. Ben de sevmiyorum orospu çocuğunu, arıyor bütün gün telefon şakası yap.
Ya onun amcını sikeyim ben be. Ya bela oldu başıma amına koyayım seni be.
Bak diye şimdi arayayım onu, diyeyim ki bak bir kere daha bizi ararsan sana cin bulaştırırız.
Ha, söyle ona, onun amcını sikeyim.
Ama şimdi öyle dersek olmaz, bak ne yapacağız biliyor musun? Beni iyi dinle. Bak net vereyim sana.
Hadi söyle.
Diyeceğiz ki cini biz seninle beraber bulaştırdık.
İkimiz mi?
Ya ikimiz bulaştırdık. Bir kere daha böyle işte şimdi şey dersek bu orospu çocuğu diyor ya ben aramayayım ben.
Ama amca bu polise söylerse bizi ben bak Ben aramayın beni be.
Yok polise söylemeyecek bu.
Bak başımıza her yerden bela geliyor bak sen de ne zaman konuştun?
Yok polise söylemeyecek bak. Çene cini var bir tane. Ben bunu buna bulaştırdım zaten, tamam mı? Beni iyi dinle. Bak konuşma hiç. Sadece dinle. Çene cini var bir tane. Ben buna bulaştırdım. Bunu rahatsız ediyor zaten. Bu orospu çocuğu, ben zaten bu işlerle uğraşıyorum 10 senedir, bana bak. Bende var yani. 9-10 tane daha var.
Sonra yanlışlıkla bize de bir şey yapmayasın sen.
Yok yok senlik bir şey. Sen benim kardeşimsin be. Bu orospu çocuğu ikimizi beraber arayıp işletmiyor. O internette para da kazanıyormuş bana bak. Üstümüzden para kazanıyor. Sonra bize diyor ya.
Bana
Sonra bize ne diyor, ben diyor yok diyor, ben diyor aramadım diyor. Beni diyor arıyorsunuz diyor. Değil mi?
orospu çocuğu diyor sen beni aradın diyor bana.
Bana da öyle diyor. Yok diyor ben diyor şeyden arayayım diyor. Yok mahkemelikten arayayım diyor. Ben diyor yok diyor şeyim diyor. Neymiş o? Zabıtayım diyor. Gay zabıtayım diyor.
He, aynen orospu çocuğu öyle söylüyor. Bir tane götçü zabıta vardı. 2 ay gittim polise şikayet ettim aramadı ama bir de.
Ya bileyim şikayet ettiğini bileyim. Bileceğim tabii amına koyayım, bana geldi dava. Şimdi bana bak. Şimdi ben bunu arayacağız, tamam mı?
He ara bakayım konuşalım onu.
Ama şey demeyeceğiz. Bak sen bizi arıyormuşsun, cin bulaştırıyor, cin bulaştırdık sana demeyeceğiz.
Ne diyeceğiz?
Diyeceğiz orospu çocuğu biz seni sevmiyoruz. Sen yanlış işlerle uğraşıyorsun. Sana cin bulaştırdık. Cinin özellikleri bir şeyler anlatırız aga kafadan.
Hı.
Biz seninle beraber yan yana geldik öyle bulaştırdık yani, tamam mı?
Tamam hadi ara bakayım o ipteyi sen.
Tamam dur arayacağım şimdi.
Amını siktiğime bak ya bizi rahatsız etti burada.
Aga ben seni arayayım şimdi, tamam mı?
Ha, alo.
Alo ben seni arayayım şimdi. Bir iki dakikaya arayayım seni.
Aramayın ara.
Tamam. Beraber bak unutma cini biz bulaştırdık, tamam mı?
Bak bu işten benim başıma bir şey gelse amcanı sikerim ama söyleyeyim.
Ya senin nereden başına bir şey gelecek amına kodumu? İşi yapan benim numara ben arayacağım zaten.
E ay işte öyle diyeceğiz bak bu orospu çocuk çok şikayetçi ben sana söyleyeyim bak.
Bileyim ben de şikayet ediyor habire. Bak yapacağımız iş çok basit. Diyeceğiz ki böyle böyle sen uslu durmuyorsun, ananı sikeyim senin. Yok bacağımı sokayım sana. Sen böylesin, sen böyle kahpesin, sen şöyle kahpesin. Buna böyle inceden inceden gireceğiz, tamam mı?
Tamam tamam.
Dokundura dokundura. Ondan sonra diyeceğiz ki sen işte bize böyle böyle yaptığın için amına kodumu biz de sana cin gönderdik.
Ara bakayım Bursa şimdi onu söyle.
Tamam dur şimdi arayayım ben seni geri agam. O ipneyi arayayım sonra seni arayayım, tamam mı?
Tamam hadi bekliyorum ben seni bak.
Tamam. Tamam bekle agam 2 dakika.
Şimdi abi yok bana gelen bir tane şikayet var sadece 2015 dosyasından. Sıkıntı yok arkadaşlar. Problem yok. Şimdi muhaciri arıyorum. Ama muhaciri Hakan olarak mı arayayım? Bir bana çabuk yaz bakayım çete. Çete bir yaz abi. Hayır çünkü benim şu an kafamdaki ne biliyor musun? Ben cini bu orospu çocuğuna bağlatacağım. Bu musallat etmiş gibi yapacağım. Yesinler birbirlerini. Abi hayır bak bir beni dinle. Birbirine düşürmeye çalışacağım. Hoca Hakan, Hoca Hakan, Hoca Hakan. Tamam 70 bin like tamamlayın. Tamam dur bakayım amına koyayım. Hoca Hakan. Abi ruhunu dur dur. Dur ben bileyim yapacağım dur.
Alo.
Evladım hatırladın mı beni?
Efendim.
Hatırladın mı beni Recep? Konuşmuştuk geçen sene.
Hocam siz misiniz?
Benim ben. Şimdi beni iyi dinle. Bu Ali var bir tane Ali Kokoreççi.
Ya hocam ben sizle konuştuğumdan beri başıma gelmedik kalmadı be. Ne yaptınız siz bana ya?
Ne oldu evlat?
Alo.
Ne oldu evladım, ne geldi ya?
Ya hocam doktora gittim, fıtık çıktı belimde, Allah aşkına hareket edemiyorum ya.
Ne diyorsun sen Recep ya?
Vallahi eşimle affedersiniz birlikte olamıyorum. Zaten aramız kötü. Çocuk aramız, çocuklarımızı kestik artık yani. İşler deseniz aldı başını gittik. Battık batacağız Allah aşkına, ne yaptınız siz bana ya? Eşim dostum aramız sorma ben ne yaptım ben size, ne yaptım ben ya? Benim bir günahım mı oldu, ne oldu hocam, bir bakın kontrol edin Allah aşkına. Affetmem bile aramız bozuldu ya.
Recep anlıyorum, bu Hakan denen bir çocuk vardı hani demiştik sen bu yapıyor hepsini. Bunun bir de yanında bir Ali var. Bu kokoreç işiyle uğraşıyor. Bunların ikisi bu tarz işlerle uğraşıyor. Şimdi ben telefonu bağlayacağım. Tamam mı?
Bunlar mı yapmış bana bunu ya?
Onlar yapmış. Onlar yapmış evlat.
Allah belanı versin hocam, küfür etmiyorum bak.
Küfür etme aman Recep. Aman Recep. Bekle.
Hocam dediniz ki alkol kullanma. Bak alkolün ağzına ağzına sürmedim, yemin ederim bir an bile içmiyorum. Ya affedersiniz anam sikildi Allah aşkına, belimin altında hareket edemiyorum ya, bu nedir ya? Belimden götümden mi girdi, ne yaptı bu cin Allah aşkına, çıkarın bunu benden ya.
Hemen hallediyorum Recep. Bekle. İlk önce bir şunlarla bir yüzleşelim. Tamam mı evlat?
Alo.
He?
İlk önce bir şununla bir yüzleşelim bakalım neymiş ne değilmiş, tamam mı evladım?
Ben mi konuşacağım? Hocam beni bağlama o kokoreççi mokoreççi Allah aşkına.
Ben de buradayım oğlum, ben de buradayım oğlum, ben de buradayım oğlum. Rahat ol oğlum. Bekle, arıyorum.
Buna koduklarını yapmadıkları şey yok ya.
Alo.
Oğlum bana neden cin saldırırız lan?
Bağırma lan.
Neden cin saldırırız bana neden?
Recep sen misin?
Recep siksin aranızı belimin ağrısına sikildiniz bunu.
Amcası da ne küfür ediyorsun bana?
Bana neden cin soktunuz?
Sik amcını gitme. Biz ne yapalım seni?
Ya bana neden cin soktunuz? Ben ne yaptım sana ben buna koduğu?
Üstümden para kazanıyormuşsun.
Ne yapıyormuşum?
Para kazanıyormuşsun üstümden.
Ya ne parası paramı amına koyayım? Al bunu benim başımdan sal şunu ya.
Benim paralarımı bu akşam yollamazsan amcanı sikerim seni.
Ne yapacağım?
Bu akşam benim paralarımı yollamazsan amcanı sikerim seni.
Param yok yok, işler kötü, arası sikildi işlerimin bu. Amına kodumun cininin ne şey bu sikildi saldırı bunu bana. Ne iş kaldı ne karı kaldı ne çocuk kaldı ne arkadaş dost. Anamı siktiniz benim gene ya. Bir haftada anamı sikildi ya.
Amına kodum tutar. Zaten seni kim sevsin be? Senin yanında kim dursun? Amına kodum. İt durmaz senin yanında.
Oğlum al bunu al. Kokoreç mi yapacaksın ne yapacaksın cinini?
Almayacağız bunu, almayacağız. Bizim cinimiz artık seninle amına kodumu. Özelliklerini sayayım sana. Siki tutun, sen bizim üstümüze para kazanıyormuşsun.
Ya kim kazanıyor? Hakan! Hakan çık aradan Hakan, bağıramıyorum benim ağrım.
Duyuyor musun adamı?
Evladım biraz sakin.
Alo.
Bak biraz sakin olun evladım. Ben de buradayım. Hepimiz oturalım düzgün düzgün konuşalım.
Hocam.
Sen kimsin be?
Hoca hoca. Düzgün konuş hocam.
Efendim.
Ne hocası be amına kodumu?
Hayır seni salak hoca adam bak bu işlerle uğraşıyor bu adam. Kurtaracak beni bu işler hocam.
Yarrağımı mı kurtarıyorsun be sen kendini? Biz saldık onu, o hoca kurtaramaz onu.
Al işte ya. Ya hocam bu şekilde gitmez ki bu benden ya. Küfür etmeyin dediniz bu yarrak barrak girdi gene baştan beri ya.
Amına kodumu cenabeti.
Evladım bana bak.
Sen amına kodumu.
Bana bak evladım. Ali. Ali. Ben evladım ben o.
Sen kimsin be?
Ya düzgün konuş.
Hakan bu amcık konuşur bende.
Karşında din adamı var ya.
Ya sikmeyeyim seni adamını, beni dinden imandan çıkartıyorsun Ali. Ne anlatıyor bunlar? Bak bizim paramızı versin bunlar Ali.
Lan parayı yollamazsan ben bu.
Sanki girmiş birine imanına da dininden çıkarma.
Evladım birbirinize bak.
Sanki birine imanından ne sana
Evladım, evladım çok çok birbirinize yükleniyorsunuz ya.
Seni gitsin zaten. Ne diye burada sigara tutuyorsun amına koyayım?
Sanki beş vakit namaz kılıyor. Bana da diyor ki sen çıkarmayın.
Yanına hoca mı aldın şimdi?
Hocam aldı yanına amına kodumu. Hoca mı kurtaracak seni?
Ha konuşsana amca kızına, o parayı yolla bak şimdi.
Ya ne parası amına koyayım, ne oluyor hocam?
Hemen postaneye gidiyorsun, atıyorsun parayı bana.
At bize paramızı postaneden getir, elden getir amını siken paran yoksa. Hesapta.
Ne oluyor ya?
Alo.
Ne parası, ne parası, ne diyorsunuz bana? Sikeceğim şimdi ya.
Sen bizi...
Benim paramı yollamazsan bak Recep amca, dinliyor musun beni? Dinliyor musun beni?
Dinlemiyorum amına sikerim senin Necip amcım amcım. Hep konuşuyorsun sen ya.
Bak amca kıza küfür etme, bir tane daha sallarım üstüne seni bak.
Sağlamazsan ananı sikeyim, birisiyle uğraşıyorum zaten.
Ama küfür etme ama.
Sağ ikinciyi de sal anasını çiftleştireceğim, bir tane de ben yapacağım amına koyayım. Sikerim anasını.
Amca Recep bak. Benim paramı yollamazsan bak yanındaki hocayı da sikerim, seni de sikerim.
Kimden korkacağım? Ölürüm lan en fazla ananı sikerim. Sizden korkacağım.
Duyuyor musun beni?
Sen kimden korktu? Gönder bir tane daha anasını sikeyim, onları beraber yapacağım.
Bak çarpıtırım seni bu akşam bak.
Rakı yapacağım amına rakı koyacağım rakı.
Evladım siz nasıl konuşuyorsunuz?
Taşlarının tekini alırım bu akşam Süleyman.
Ya ananızı sikeyim, bir adamı var diyorum.
Amca kızan anasını küfür edersin bak amcını sikerim bak.
Konuşmadan diyorum. Nasıl konuşuyorsunuz ya? Hoca var diyorum, hoca hoca.
Ya hocanın amına koyayım.
Evladım sen bana ne biçim konuşuyorsun, gözünü seveyim senin, ben 90 yaşında
Al işte.
Ya hoca sen de sik amcını git buradan be.
adamım ya.
Bu amcayı arar sen.
Bunlara gönderin cini, bunlara hocam. Cini bunlara gönderin, bana niye gönderiyorsunuz Allah?
Evladım ben bu gönderme işlerini bilmem ki, ben sadece çıkarmayı ayini bilirim ya. Ama siz böyle sürekli küfür kıyamet, bu böyle olmaz ki.
Hoca dinliyor musun beni? Ya seni çeneni sikeyim, beni dinliyor musun?
Bana mı diyorsun evladım?
Al işte bak. Allah aşkına. Ya Allah korkusu kalmış, ne peygamber ne hoca, hiçbir şeyden korkmuyor bunlar hocam ya.
Amca kızları bu.
Ananın amcası sen korkuyor muydun bize gönderirken cinleri? Şeyler paralarımızı çalarken.
Lan nasıl gönder? Ben ne anlarım bütün göndermesi? Ben ne anlarım?
Ananı siktim şimdi senin. Ali şuna bizim cinin özelliklerini say da görsün eşeğin sikini.
Cinin özelliği ne biliyor musun?
Ya bu telefonla amına kodum nasıl özelliği var? Cinin özelliği mi olur ya?
Tabii onlar çeşit çeşit oluyor. Mesela sen Lüleburgazlısın bak, ben mesela Edirne'liyim. Mesela sen bak orospu çocuğusun, ben adamım mesela.
Ya anladın mı?
Her cinin özelliği o.
Ya ne kadar salak bir adamsın sen ya. Ben ne yaptım size de saldınız bunu benim başıma amına kodum.
Bir akşam götünden sikerse seni anlarsın o zaman yatarken arkadan saplayınca.
Zaten sapladık, hareket ettiremiyorum belimi.
Zaten bizim cinin en önemli özelliğinden bir tanesi adamı fıtık bırakıyor.
Ya bıraktı zaten. Hakan al bunu benim üstümden ya.
Sen benim yaramiye konuş biraz. Sen bize telefon şakası yapıyormuşsun, internete koyuyormuşsun.
Oğlum siz arıyorsunuz beni. Ben niye arayıp siz manyak mısınız? Kafayı yediniz bana yanında ya.
Ya sik amcını sike. Sen arıyormuşsun bizi üstümüzden televizyona yüklüyormuşsun.
Yok zabıta yapıyorsun bize. Zabıtalarla kötü olduk burada amına kodumu.
Oğlum bak kendimi 150 kilo istiyorum. Allah aşkına bunu benim üstümden al. Hareket edemiyorum ya.
Zaten bunun en büyük özelliği omuza biniyor bu.
Ya özelliğini sikeyim, güncellemesini Sikeyim ne sikeyim ya?
Ey bak ama.
Cinle nasıl konuşuyorsun?
Vallahi ben bu cuma gideceğim hocayla konuşacağım, anasını sikerim, böyle cin mi olur ya?
Amcık kızlar bugüne kadar cumaya mı gitti şimdi gidecek?
Gideceğim tabii, ne yapayım, götürsün işte amına kodum, öldürsün beni, bu ne yapayım ya? Hareket et.
Benim paramı bu akşam yolluyorsun.
Paramızı yolla eşeğini sikerim.
Bak. Bir kuruş para göndermem size. Anamı sikse bu cin benim. Bak beni değil. Mezardaki anamı çıkarıp sikse bir kuruş para göndermem size. Hadi bakalım.
Sen o parayı yollama, ben seni sikmeye geleceğim zaten.
Gel. Gel de ananı bak nasıl siktiriyorum seni gör.
Amına kodum dolandırıcı.
Bir videoda kazanıyormuşsun 10.000 lira. Bize 5.000 lirasını gönder amına koyarım. 100 tane video varmış. 500 bin lira yapar.
O kadar para kazanıyormuş.
500 bin liramızı gönder.
Ya siz kafanız burada. Ne kullanıyorsunuz siz? Ne içtiniz ananı sikeyim sizi ya?
Ali.
Alo.
Kardeşim bu orospu çocuğu 500 bin lira borçlu bize tam.
Alo.
Alo.
Ne böyle geliyor senin be?
Nasıl geri?
Yankılanıyor ya.
Ve olacak.
Telefonum bozuk amına kodum ha.
Ananı sikeyim, hoparlörde yankı yapıyor.
Alo.
Alo.
Ha geliyor mu sesim?
Geliyor geliyor bu orospu çocuğunun.
Ya bu orospu çocuğuna paramı al bak benim Hakan.
Tamam ben alacağım. 500 bin lira borcu var toplam bize.
Kaç para?
500 bin lira.
Ananı sikeyim.
Hocam!
Evladım siz nasıl küfür kıyamet bu kadar ben bu.
Ya evladını sikeyim dur be amına kodumu. 500 milyar mı?
Hocam!
Ben 500 bin lira amına koydum, 250 bin lira senin iki.
Parayı getir amına kodum Recep'e.
Ya benim sikimi yiyin. Amına koduklarım. Ben size neden para veriyorum şimdi ya dosturken?
Ay amına koyayım seni Recep. Senin yüzünden yanlışlıkla Ali'ye de gönderdim bir tane. İkinciyi sana göndereyim derken.
Oh Allah bereket versin. Gönder tabii ya.
Ne yaptın? Ne yaptın?
Nereden gönderiyorsun sen onları ya?
Hakan!
Kardeşim dur, kurtarmaya çalışıyorum.
Dur be amına kodum al bunu.
Ali!
Ananı dur be dur halini sikeyim dur be.
Ali! Bacağında uyuşma başladı mı? Bacağında, sol bacağında.
Ne?
Sol bacağında uyuşma başladı mı?
Bu hangisi be?
Allah belanı versin.
Alo.
Ortadaki, ortadaki.
Alo.
Hakan!
Efendim.
Ya Hakan amcını sikeyim al şunu.
Ne gönder? Sana göndermedim Ali. Yanlış tuşa basmışım.
Ha, bende bir şey gelmiyor değil mi bana şimdi?
Yok yok, sana bir şey gelecek yok. Macir.
Hakan bendekini alsana.
Amına kodum macırı. Beni dinle macir piç.
Ya pikniktin aranızı benimkini alın başından yeter be.
Bana bak bana. Hocayı kilitledim. Hoca bu saatten sonra konuşamaz. Hoca bu saatten sonra konuşamaz. Eşeğin sikini siktim seni şimdi.
Ya şu benim başımdakini alın benim başımdan beni vurun kurtarın ya.
Bir sus be amına kodum kızarım paramı getir bak.
Ya ne parası oğlum siz manyak ne parasından bahsediyorsunuz? Ne oldu ne bu ne amına koyayım ne parası?
Bak hocaya konuş bakayım. Hocaya konuş bakayım. Konuşabiliyor mu hoca?
Ben hoca sana şey yapmayacak.
Ya kaç kişi var burada? Ananızı sikeyim. Ne oluyor amına?
Hocaya sor bakayım konuşabiliyor mu?
Hocam.
Ha? Nasıl sikeyim çarpılmış adam.
Hocam. Hocam cin mi girdi hocam?
Ya bak hoca amcını tersten gördü, o parayı getirme sen 2 saatte bana postaneden yollama. Artık bak sikinle götünü yer değiştiririm söyleyeyim.
Oğlum hocaya ne yaptınız lan?
Hoca bak hoca gitti. Hakan yapıyor bunu.
Hocaya ne yaptınız hocaya?
Sikeyim hocaya, hocam hoca kalmadı, hoca rahmetli.
Oğlum siz nasıl bir tarikatsınız amına koydum? Hocaya cin mi gönderilir ya? Ananızı sikeyim sizi ya. Hocaya cin göndermek ne demek ya?
Onun da borcu vardı amına koyayım.
Hadi beni geçtim. Amına koydum hoca. Ya sonra da hoca hoca Allah'ınızdan bulun be amına koyduklarım be. Ya ne kadar Allah Allah yarabbim.
Sen de orospu çocuğusun, sana ondan yolluyoruz işte böyle şeyleri. O parayı yollama ama karını sikeceğim bu akşam.
Oğlum nasıl konuşuyorsun sen? Ananı sikeyim senin ben ya. Allah Allah kardeşim ben ya. Amına koydum iki lafından.
Amına koyayım bana yolla o zaman.
Ya rambaşlar! Ananın amına kadar yolun ananı sikeyim. Yolla gösterin ananı ananı sikeyim seni.
Amına koyayım gerisi.
Ananın amına sikeyim seni. Teyzeni, yengeni, enişteni, dayını. Ya bütün sülaleni sikeyim seni be. Yollamıyorum sana para ananı sikeyim seni. Yeter artık be. Yeter ananı götünden sikeyim seni be.
Amcık kızar düzgün konuş bak sülalemi küfür ediyorsun.
Doğmamış çocuğunu sikeyim seni yeter artık be.
Amcını sikerim bak şimdi.
Yollamıyorum sana para bana ananı teyzeni sikeyim üst üste seni yeter artık be.
Amcık kızar sana.
Yeter artık kuzenlerini sikeyim seni be dayıların çocuklarını yeğenlerini kardeş ben ya.
Bekle amına koyayım kapat gelirim oraya ananı sikeceğim sen.
Amına koduma eltini sikeyim senin ben kayınçonu sikeyim yeter artık ya.
Kapattı lan bir tanesi.
Yollamayacağım paraları sana ananı sikeyim yeter artık aramayın beni ya. Başında bir cin belası eksik amına.
Tek başına konuşuyor şu an. Bu da kapattı. <laughs> O neydi lan amına koyayım? Oğlum o kimdi lan? Ananı sikeyim.
Alo.
Alo ya ben bunu aradım. Bunu daha demin kardeşim.
Hakan. Ha.
Ben bunu aradım da başka biri çıktı telefonda amına koyayım.
Nasıl başkası?
Ne bileyim değişik biri çıktı. Ya Ali, acaba ben yanlışlıkla sana gönderdim de
Ha.
Allah.
Hakan!
Ali.
Ne diyorsun bak?
Ya ne bileyim yanlışlık mı oldu ne oldu anlamadım ki ben.
Amına koyayım dükkana gideceğim ben bu akşam.
Ya bileyim ya. Ah.
Evdeyim hemen.
Ya bana bak.
Dur be dur. Bak, bak bakayım oradan kime şey yaptın sen.
Dur dur bakayım bir fincanla sormam lazım. Dur.
Ne fincanı be?
Fincanla soruyoruz ananın amca neyle soracağız?
Bak bana. Bak bakayım oradan.
Dur. Sen kime gittin? Yazmaya başladı. A Li,
Hakan.
Al
A diyor E amına koyayım Ercep.
Ali ananı sikeyim.
Hakan Hakan'a Hakan yazıyor değil mi?
Ali yazıyor.
Hakan senin ananı sikerim ama bak. Amca kızla ne arkadaşlık biz seninle.
Oğlum ben mi seçtim amına koyayım? Kendi gitmiş.
Sikerim amcanı, gidiyorum ben evden amına kodumun amcayı. Al onu çabuk.
Dur dur dur. Yanlış yazıyor. Alamettin'miş pardon. Alamettin yazıyor.
Camiye gidiyorum bak.
Alamettin. <laughs> Nereye? Nereye gidiyorsun?
Alo. Bak camiye gideceğim. Kapı.
Bir camiye bir gitsene sen bugün. Sen namaz kılmayı biliyorsun değil mi?
Ha?
Alo.
Alo.
Sen namaz kılmayı biliyorsun değil mi?
Ya işte orada biliyorum da ama duaları kendi bildiklerimi okuyorum. Ama anlamaz kimse orada. Ben hepsi takip ediyorum. Kim ne yaparsa işte. Kul vallahi okuyorum bir tane. Bir de Sübhaneke'yi okuyorum tamam işte.
Bir okusana.
Ama gidiyorum yani ben arada Cuma'ya.
Bir Sübhaneke'yi bir okusana. Sübhaneke'yi bir okusana.
Hakan.
Alo.
Bak bu şey bana gelmezsin bak evdeyim ben.
Bir Sübhaneke'yi bir oku bakayım.
Ya dur şimdi ben.
Okumayacağım mı?
Ananı sikeyim.
Ne oldu?
Bak Hakan bak ben bak kullanmaya başladım bu perdelerde.
Perdelerden mi kullanıyorsun?
Bak sikerim bak amcanı bunu şey yap. O amcaya yollamıştın ya.
Ya bu bir dakika ananı sikeyim. Bu ilk belirtisi zaten perde.
Hakan.
Efendim?
Perdeler oynuyor galiba.
Zaten bunun ilk belirtisi perde.
Hakan çabuk ol şey yap. Çabuk onu yap ben de şimdi camiye gideceğim ben.
Bana bak bunun ilk belirtisi perde, haberin olsun.
Hakan ananı sikeyim bak kurtar beni.
Bak ana bacı yaptı mı daha çok musallat oluyor.
Hakan.
Efendim?
Bu ada şey yap be. Şunu.
Tamam dur. Bak bunu nasıl...
Bir şey yap be.
Tamam bunu kurtaracağız biz. Canını sıkma. Şimdi ben kapatayım bu telefonu. Bir sana yazayım bir tane iksir.
Allah sen beni buradan şey yap.
Tamam ben dur bir iksir.
Alo. Hakan.
Dur ayarlayacağım, dur iksir yapayım.
Hayırdır şunu amına koyayım, hadi kapamayacağım.
Kapamayacağım mı?
Olmaz, konuşmam lazım senin.
Tamam kapatmam lazım benim şu an. İksir hazırlayacağım sana.
Ben gireyim mi camiye?
Sen camiye git, ben iksiri hazırlayayım.
Dur dur çıkayım evden öyle kapat be.
Tamam hadi bekleyeyim. İlk sağ ayakkabıyı giy.
Dur be. İlk sağ mı giyeceğiz?
Sağa giyeceksin, eşeğin amcığını görürsün.
Dur be ya, dur Hakan. Hakan ben gidiyorum şimdi.
Tamam camiye geç, ben seni arayacağım.
Bak ara bu işi şey yap, ben şimdi hocayla konuşacağım.
Ya, kimseyle konuşma, kimseyle konuşma.
Amcık ne olacak?
Ya, hayır kimseye söyleme beni aradılar böyle böyle oldu diye. Sakın.
O zaman göz o işi bak.
Tamam ben çözeceğim. Bir rahatsızlık olursa şey yapacağım, arayacağım seni hemen. Zaten bana haber gelecek. Hocaya gitme.
Bak bir şey olursa hemen haber ver.
Olmayacak olmayacak, durdurdum. Tamam.
Tamam Hakan hadi. Hakan hadi.
Heh.
Hadi görüşürüz Hakan.
Amına koyayım az gider mider, manyak mısın lan? Büyük sıçarız yani. Başımız çok büyük yanar. Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? D-Live'a geçiyoruz. 4 dakikası var. Korku oyunu, fal bakma, cart, curt, sohbet, muhabbet, makara D-Live'dayız. Sonra da burası 1,5 ay sonra bitince D-Live'a yeni bir hesap açacağız. Haberiniz olsun. Orada pat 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 telefon şakaları devam edecek. Sizin bize gönderdiğiniz numaralardan. Oğlum yayın başlıyor. 4 dakika var. 4 dakika sonra D-Live'deyiz. Bak bu kadroyu istiyorum ha. Şöyle çok makara yaparız. Toplan. Haydi D-Live'deyiz. dlive.com, dlive.tv/atadogan. Chat'te takılın, orada geleyim ben hemen. 4 dakika.